Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibu Huda ve Şefii Ruzi Ceza. Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine salavat-ı şerife getirenlerin ilahi, ahir ve akıbetleri hayrola. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey bağışlaması bol Allah'ım! Bizleri en güzel şekilde yarattın. Yüce İslam dininle onurlandırdın. Bizleri bu güzel ve onurlu yoldan ayırma ya Rab. Bizler dinden, imandan aldık nuru, ezanda, Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. En kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle, özlemle sizleri selamlıyorum. Yine bizlerle şu mübarek cuma günü beraber olan, şu cuma saatinde bizlerle dua eden, gözyaşı döken Balkanlardaki soydaşlarıma da bugün şu cuma vakti selam olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Rabbim rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah. Değerli dinleyenlerim, her zaman olduğu gibi yine şu mübarek cuma günü sizler için hazırladığım, sizler için araştırdığım bir konu, ailede huzurun kaynağı merhamet ve muhabbet. Evet, merhamet ve muhabbet ailede çok önemli faktörler. Aile, Yüce Rabbimizin bizlere bahşetmiş olduğu, Yüce Rabbimizin bizlere ikram etmiş olduğu sayısız nimetlerden bir tanesidir aile. Aile, ruhun sekinet bulduğu, huzur bulduğu, insanın insana, canın canana emanet edildiği güven yurdudur aile.
İmanın gönüllere yerleştiği, ibadetlerin hayat bulduğu, iyiliğin, adaletin, doğruluğun, sevgi ve saygının öğrenildiği bir mektep, bir okuldur aile. Aile, insanı kötülüklerden ve günahlardan koruyan sağlam bir kaledir. Evet, sağlam bir kaledir. Ahlaklı bir nesli yetiştiren, şahsiyet ve kimliği şekillendiren, erdemli bir toplumu oluşturan muhabbet ve merhamet ocağıdır aile. İçinizden kendileri ile huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Ayetinde buyurulduğu üzere aile ilahi rahmetin yeryüzündeki tecellisidir. Ailenin her ferdi vazgeçilmezdir. Önemlidir, değerlidir. Anne ve baba fedakarlığın, huzurun ve şefkatin vücut bulmuş halidir. Çocuklar Allah'ın eşsiz emanetleri, aile yuvasının nadide çiçekleri, anne ve babanın elinde bütün insanlığın hayrına yetiştirilmesi gereken cevherlerdir evlatlar. Rabbimin bizlere dünya meyvesi olarak ikram etmiş olduğu, dünya meyvesi olarak bahşetmiş olduğu evlatlarımız bizler için namütenahi nimetlerdendir. Nine, dede, geçmişin mirasını geleceğe taşıyan, yerleri doldurulamayan, elleri öpülesi ulu çınarlardır. Büyük emek ve umutlarla kurulan aile, evet, büyük emek ve umutlarla kurulan aile, o yuvalarımız bugün nice tehditlere karşı karşıyadır, karşı durmaktadır.
Sapkın akımlar ve batıl ideolojiler aile yapısını bozmaya çalışıyorlar. Evet, göz göre göre bozmaya çalışıyorlar. Özgürlük bahanesiyle gayrimeşru birliktelikler aile olarak sunulmakta. Ailemizin ve toplumumuzun istikbali, devletimizin bekası, millet varlığımızın teminatı olan çocuklarımız külfetmiş gibi gösterilmektedir bize. Anne ve babalar, nine ve dedeler ise rahatlık ve konfor gerekçe gösterilerek yalnızlığa ve ilgisizliğe mahkum edilmekte. Dijital mecralarda fıtratımıza uygun olmayan bir takım içerikler, bazı sinema, dizi, reklam ve televizyon programları ile aile yapımız yıkıcı etkilere maruz bırakılmakta. Evet. Ancak şunu bilelim ki bütün bu olumsuzlukların karşısında asla çaresiz değiliz bizler. Bu sorunların çözümü Kur'an-ı Kerim'in rahmet yüklü mesajları ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek ahlakıyla, örnek hayatıyla yoğrulan özümüze dönüşte saklıdır kardeşim. Ailemizi Rabbimizin emrettiği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına aktardığı şekilde kurmak, sevgi ve saygıyla korumak, şefkat ve muhabbetle yaşatmak, iyilik ve adaletle geleceğe taşımak hepimizin ortak sorumluluğudur. Dolayısıyla en bereketli nikah külfeti en az olandır. Evet, buyuran Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyene uyarak aile yuvalarının kolaylıkla kurulmasına çaba gösterelim. Çocuklarımızın en mutlu zamanlarını lüks ve israfa kurban etmeyelim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sizin en hayırlınız ailesine en hayırlı olandır. İçinizde ailesine karşı en hayırlı olan da benim hadisini kendimize rehber edinelim. Peygamberimize örnek alalım. Ailemizde nezaket ve zerafeti hakim kılalım. Göz aydınlığı çocuklarımızın çokluğunu Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği büyük bir nimet ve bereket kaynağı olarak görelim.
Biz insana anne babasına iyi davranmasını emrettik. İlahi hitabına itaat ederek aile büyüklerimize merhamet kanatlarımızı indirelim. Allah'ın rızasına ulaşmanın yollarından birinin de anne babanın rızasından geçtiğini sakın unutmayalım. Evet, sözlerimi Kur'an-ı Kerim'de bize öğretilen şu dua ile bitirmek istiyorum. Ey Rabbimiz! Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi takva sahiplerine öncü eyle. Bizler dinden imandan aldık nuru, ezanda Kur'an'da bulduk safayı. Başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. Hayırlı cumalar diliyorum. Rabbime emanet olun. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Allah'a emanet olun efendim.